Asıl adı Mehmet bin Süleyman olan Fuzuli, bin dört yüz seksen üç yılında Hilla'da dünyaya geldi. bin beş yüz elli altı yılında Kerbela ya da Bağdat'ta öldüğü bilinmektedir. Türk divan şairi olan Fuzuli'nin Türk Bayat boyundan olduğu bilinmektedir. Fuzuli'nin Türk şiirine önemli ölçüde etkisi olduğu bilinmektedir. Ailesi göçebe hayatı bırakıp günümüzdeki Irak bölgesine yerleşmiş olan Oğuzların Bayat boylarından olan Fuzuli ne kadar kesin bilinmese de bin dört yüz seksen üç yılında Akkoyunlular zamanında şimdiki Irak'ta Kerbela veya Necef'te veya Kerkük iline bağlı Kale semtinde doğduğu tahmin edilmektedir. Fuzuli iyi bir eğitim almak için ilk önce Hilla şehrinde müftü olan babasından ve daha sonra Rahmetullah adındaki bir öğretmenden eğitim görmüştür. Daha sonraki öğrenimi hakkında kesin bir bilgi olmamakla birlikte eserlerinden İslami bilimler ve dil alanında çok iyi bir eğitim aldığı anlaşılmaktadır. Azerice, Arapça, Farsça divan şiirleri yazmıştır. Eserlerinde kullandığı dil dönemindeki divan şairlerine göre daha sade, anlaşılır bir Türkçedir. Halk deyişlerinden bolca yararlanmıştır. Bedensel zevklerden ziyade tasavvufi bir aşk, Ehl-i Beyt'e duyulan özlem, ayrılık acısı şiirlerinin konusunu teşkil etmiştir. Duygu ve düşüncelerini çok içten ve lirik bir şekilde ifade etmeyi kolayca başarmıştır. Bu açıdan bakıldığında Türk şiirinde karşılaştırılabileceği tek şair ise Yunus Emre'dir. Leyla ve Mecnun mesnevisi aynı konuda yazılmış, Arapça ve Farsça dahil en iyi mesnevilerden biridir. İran şiirinden Hafız, Türk şiirinden ise Nesimi ve Nevai çizgisini en başarılı şekilde kemale erdirmiştir. Kendisinden sonra gelen bütün divan şairlerini etkilemiştir. Onun Kerbela'da bin beş yüz elli altı yılında içinde yaygın olan salgın bir hastalık sonucunda veba veya koleradan öldüğü tahmin edilir. Nefsini yüceltmemek, kibir ve gurur yapmamak için şiirlerinde boş, gereksiz, yersiz anlamına gelen Fuzuli mahlasını kullanmıştır. Irak'ta Hilla bölgesinde yaşamıştır. Hayatı yoksulluk, bahtsızlık ve ilgisizlik içinde geçmiştir. Bu durum onu derinden etkilemiş ve bu yalnızlık duygusu sanatının ilham kaynağı olmuştur. Yaşadığı atmosferi şiirine yansıtmıştır. Kendisi çölde yaşamış, çöl, kimsesizlik, hasret ve hüzün demektir. Fuzuli bu unsurları şiirinde yoğurmuştur.
Fuzuli şiirlerinde tek varlık görüşünü en fazla işleyen şairdir. Onda visal, yani Allah'a kavuşma isteği kuvvetlidir ama vuslat yoktur. Tasavvuf onda yaşı ve sanatı ilerledikçe koyulaşmıştır. Divan edebiyatında ilahi aşkı en fazla işleyen şairdir. Bu durum ondaki ideal aşkı gösterir. Fuzuli derdi, ıstırabı seven bir kişidir. Fuzuli derin ve samimi bir aşk şairidir. Ölüm, toplum, yoksulluk, felsefe, tabiat temalarını hep bu aşk etrafında yazmıştır. Çağdaşlarına göre sade bir dili vardır. Arapça, Farsça ve Türkçeyi çok iyi bilen şairin gücü bu üç dilden aldığı kelimeleri kullanıp bunlarla ortaya çıkmıştır. Bu yönüyle divan edebiyatının en büyük şairlerinden sayılmaktadır. Ayrıca yedi ulu ozandan biri kabul edilir.